Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Merhaba, ben Alican. Adana'nın Yumurtalık ilçesindenim. Size on altı yıl önce başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. O zamanlar henüz on dokuz yaşındaydım. Çukurova Üniversitesi İşletme bölümünü kazanmıştım. Hayatımın en mutlu günleriydi. iki bin dört yılı kabuslarla dolu bir başlangıca sebep oldu. Üniversiteye kayıt yaptırmak için babamla Adana'nın yolunu tuttuk. Yolda giderken nasıl gidiş geliş yapacaktım? Yoksa oradan bir ev mi bulsak, yurda mı yerleşsem gibi laflar ettik. Adana'ya vardığımızda otobüs durağında beklerken bir ilan gözümüze çarptı. İlanda evlerine üçüncü bir ev arkadaşı arayan iki öğrenci telefon numarası bırakmışlardı. Babam numarayı kaydetti. Sonra kayıt işlemleri için üniversiteye gittik. Dönüşte babam ilandaki numarayı aradı. Biraz konuştuktan sonra adres tarifini aldı. O zamanlar şimdiki gibi WhatsApp'tan konum atamıyorduk. Verilen tarife göre adrese gittik. Sağ olsun arkadaşlar bizi karşıladılar. Hakan, Selim ve Yakup çok iyi çocuklara benziyorlardı. Yakup okulu bitirmiş fakat alttan ders kaldığı için sadece sınavlara gidip gelecekti. Yani yakında evden ayrılacağı için ev arkadaşı aramışlar. Sıcak bir sohbetten sonra ev kirası, aidat, ev işleri gibi şeyleri konuştuk, anlaştık. Babam biraz tedirgindi ama ben çok heveslendim diye sesini çıkarmadı. Okulların açılmasına daha vardı. O yüzden babamla geri Yumurtalık'a döndüm. on beş gün sonra okullar açılmadan bir gün önce Adana'ya geldim. Sağ olsun arkadaşlar karşıladılar. Evde iş paylaşım falan yaptık. Her şey çok güzel gidiyordu. Yakup biraz çekingen ve içe kapanıktı. Hakan'la Selim daha neşeliydiler. Aradan birkaç gün geçti. Bir gün eve geldiğimde evde iki kız arkadaş vardı. Hakan'ın kız arkadaşı Çiğdem ve Selim'in kız arkadaşı Neslihan. Çok iyi kızlardı. Onlarla da hemen arkadaş olduk. Onlar da üçüncü sınıftı. Üç yıldır çıkıyorlarmış. Evleneceklermiş. Günler geçti. İlk vizeler bitmişti. Sınavlarım çok iyiydi. En son sınav olduktan sonra akşam evde hep birlikte toplanıp yemek yedik. Muhabbet ederken kafamızı dağıtmak için bir yerlere gidelim dediler. Millet nereye gideceğimizi düşünürken Yakup kampa gidelim mi diye sordu. Çiğdem hemen aa süper olur ama havalar soğudu. Ev olan bir yere gidelim, üşütmeyelim. Mesela babamların Belemedik'te yayla evleri var. Yakınlarında da akan bir deresi var. Doğa harikası bir yerdir. Kış olduğundan bizimkiler oraya gitmez. İsterseniz oraya gidebiliriz dedi. Bu teklif herkesin kafasına yattığı için kabul ettik. Hazırlıkları yapıp ertesi gün yola çıktık. Trenle yaklaşık iki saat sürdü. Tren yolculuğu harikaydı diyebilirim.
Karanlığa kalmış, bilmediğim bir yere inmiştim. Herkes ne kadar güzel, havanın güzelliğine bak diyerek konuşuyorlardı. Evet, güzeldi ama bayağı soğuktu. Nereden gideceğimizi konuşurken Çiğdem beni takip edin diyerek ekip lideri olarak öne geçti. Normal yoldan ayrılıp patika bir yola girdik. Sanırım patika bir yoldan Çiğdemlerin evine gidecektik. Hava soğuk, ay ışığı çok parlaktı. Resmen yolumuzu aydınlatıyor gibiydi. Yolda giderken Çiğdem az kaldı. Bakın tepedeki ev dedi. Evin çatısını görebiliyordum. Amma uzakmış dedim içimden. Biraz daha ilerledikten sonra düzlük bir alana geldik. Eve çok yaklaşmıştık. Düzlük arazinin ortasında bir kapı vardı. Etrafında hiçbir yapı, hiçbir duvar yoktu. Kapı öylece duruyordu. Hakan ve Selim kapıya doğru yaklaşırken sıraya girip önce ben, önce ben deyip birbirlerinin önüne geçmeye çalışıyorlar. Sırayla, parayla değil diyorlardı. Kapının yanına geldiğimizde Çiğdem daha önce bu kapıyı hiç görmediğini söyledi. Kapının etrafına bir tur atan Selim bir hamleyle kapıyı açtı. Kapı açılınca sanki bir nefes verir gibi "Oh" diye bir ses geldi. Kızlar korkudan el ele tutuşmuş. Ben de sen kaçacak yer arıyordum. Yakup sağına soluna bakarak hadi gidelim buradan dedi. Çiğdem önden hızlıca yürüyerek eve az kaldı zaten, hızlanalım korkuyorum dedi. Biraz daha yürüdükten sonra eve vardık. Yukarılara doğru dağ yamacında tepeye hakim bir yerde pek komşusu olmayan bir evdi. Hava çok soğuktu. İliklerime kadar üşümüştüm. Adana'ya hiç benzemiyordu. İçeri girer girmez çantaları sağa sola atıp hemen sobayı yaktık. Dışarıda bir veranda vardı. Verandadan baktığımızda çok güzel bir doğa manzarası ayaklarımızın altında gibiydi. Yemeğimizi yiyip iyice ısındıktan sonra dışarı verandaya çıktık. Hepimiz battaniyelere sarılmıştık. Yakup yanında getirdiği viskiyi çantasından çıkardı. Ben içmem dediysem de eşlik etmek zorunda kaldım. Gece bir yandan viski, bir yandan sohbet, gırla giderken artık hepimiz sarhoş olmuştuk. Çiğdem sohbet esnasında bana hangi dine inanıyorsun dedi. Ben de tabii ki İslam dinine dedim. Peki farklı inanışlara bakış açın nasıl dedi. Ben de gayet normal şekilde saygı duyarım ama dedim. Ama derken Hakan araya girip kapatalım bu konuyu dedi. Sohbete devam ederken Çiğdem çantasından kama benzeri bir bıçak çıkarıp yere yıldız benzeri bir şey çizdi. Sonra arkadaşların yüzüne baktı. Onlar hayır der gibi kafalarını sallıyorlardı. Neslihan hayır Çiğdem dur dediyse de birden ayağa kalkan Çiğdem Satan, Belzebub, Astaroth, Azazel diye bağırmaya başladı. Hakan ayağa kalkarak Çiğdem'e dur dediyse de Çiğdem artık transa girmiş gibi gözleri kaymış titriyordu. Dudaklarından bir şeyler dökülüyordu ama anlamıyordum. Farklı bir dildeydi. Neslihan ve Selim de kalktı. Sadece Yakup'la ben oturuyor, Çiğdem'e bakıyorduk. Ama ben korkudan dona kalmıştım.
Yakup bana gel içeri geçelim dedi. İçeri geçtik. Yakup bana onların satanist olduğunu, bu şekilde ibadet ettiklerini söyledi. Ben bunu duyduktan sonra iyice korkmuştum. Geçmişte satanistlerle ilgili birçok şey, olay duymuştum. Haberlere çıkmışlardı. O yüzden çok korkuyordum. Yakup, korkma. Ben yıllardır aralarındayım. Kimseye bir zararları yok dediyse de eve döndükten sonra artık onlarla kalamayacağımı anlamıştım. Çiğdem bu grubun başıydı. Tanrıları olduğuna inandıkları şeytanla konuştuğunu söylemiş. Çok bağlı ve inançlı bir satanmış. Şeytan ona çok güzel olduğunu söylüyormuş. Tövbe tövbe. Nereye düştüm ben? Ne yapacaktım şimdi? Güzel vakit geçirmek isterken yaşadığım olaya bak. Haftalarca bu insanlarla aynı evde yaşadım. Uyudum, kalktım. Gece vakti boğazıma çökseler ne yapabilirdim ki? Bunlar beni de kesebilirlerdi. Ben bunları kafamın içinde düşünürken Yakup, gel biz yatalım. Boş ver onları. Kendilerince takılsınlar. Dediğim gibi zarar vermezler. Korkma dedi. Yatağa yattım ama uyu uyuyabilirsen. Gözümü kapatamıyordum bile. Biraz dua okudum. Biraz gözlerimi dinlendirdim derken uyumuşum. Ama sürekli korkuyla uyanıyordum. on on beş dakikalık kısa uykularla uyanıyor, geri yatıyordum. Sabaha karşı yataktan doğrulduğumda Çiğdem, Hakan, Selim ve Neslihan üzerlerine cübbe, kafalarına külah gibi kıyafetlerle yatağımın başucunda duruyorlardı. Ne oldu? Ne yapacaksınız bana derken Çiğdem'in ağzından ateşler çıkmaya başladı. Ağzını kocaman açarak beni yutacakken çığlık atarak uyandım. Allah'ım kabusmuş diyerek etrafıma baktım. Karanlıktı. Hiçbir şey görünmüyordu. Kanter içinde kalmıştım. Ayağa kalkacakken müstehcen bir görüntüyle karşılaşmamak için geri yatağa yattım. Zar zor dua ederek uyudum. Sabah bir tıkırtıyla uyandım. Kalkıp kapıyı araladım. Kızlarla Hakan'la Selim ellerine havlu ve kıyafetle evden çıktılar. Onlar çıkınca ben de verandaya çıktım. Arkalarından baktım. Evin aşağısında fazla derin olmayan bir dere vardı. Kızlar mayolarını giymiş, buz gibi suya atlıyorlardı. Hakan'la Selim de biraz yüzüp çıktılar. Kızlar da buz gibi suda üşümüş olacaklar ki çıktılar. Havlulara sarılıp koşarak eve geldiler. Beni verandada görünce sanki akşam hiçbir şey olmamış gibi günaydın Alican dediler. Ben de bozuntuya vermeyip günaydın dedim. O ara Yakup da kalktı. Kahvaltı yaptıktan sonra ne yapalım, nereleri gezelim dediler. Ben eve gitmek, buradan uzaklaşmak istiyordum ama gruba uymak zorundaydım. Çiğdem, sizi çok özel bir yere götüreyim mi dedi. Yakup, neresi diye sordu. Önce doğa yürüyüşü, sonra ormanda gezi ve son durak olarak geçmişte içinde insanların yaşadığı mağara turu. Ne diyorsunuz dedi. Harika dedi Neslihan. Herkes de olur deyince ben sap gibi kalmıştım. Mecburen olur dedim. Öğleden sonra yola koyulduk. Aynı Çiğdem'in dediği gibi muhteşem bir doğası vardı. Patika bir yoldan ormana doğru girdik. Biraz dolaştıktan sonra mağaraların olduğu tarafa doğru gittik. Ben özellikle yolu kaybetmemek için sürekli sağıma soluma bakıyor, Ağaçlara, taşlara, her şeye dikkat ediyordum. Kendimce işaretler belirliyordum. Biraz daha yürüdükten sonra dağların arasına doğru bazıları yontulmuş, bazıları doğal mağara olan bir yere geldik. Çiğdem buralara daha önce gelmişti. Mağaralara dışarıdan bakıyordum. Dışarıdan bile ürkütücü görünüyordu. Çiğdem gelin gelin diyerek bir mağaraya girdi. Aslında pek girmek istemiyordum. İyiden iyiye beni bir yere sürüklüyor gibilerdi. Mağaraya girdim. Peşleri sıra gidiyordum. Derinliklere doğru ilerliyorduk. Arkama baktığımda mağaranın girişi çoktan gözden kaybolmuştu. Saate baktım. Havanın kararmasına da pek bir zaman kalmamıştı. Bu grubun içinde sadece Yakup'a güveniyordum. Mağaranın içlerine girdik. Tünel gibi dar bir boşluktan geçtikten sonra ortası boş, yukarı doğru daralan fakat üstü açık bir mağaraya geldik. Açıklık baca görevi görüyordu ve az da olsa içeri ışık giriyordu. Ortada, yerde kocaman bir yıldız vardı. Duvarlarda şekiller, simgeler, boynuzlu insana benzer tasvirler, kedi, tavşan benzeri hayvanlar, çok korkutucu bir yerdi. Burası bir tapınaktı aslında. Oraya varır varmaz Çiğdem yıldızın ortasına gidip yere uzandı. Yüzünde çok garip bir gülümseme vardı. Fısıldar gibi anlamadığım bir dilde bir şeyler söylüyordu. Hakan, hayır Çiğdem, ne yapıyorsun dese de Selim ve Neslihan onun ne yaptığını anlamıştı. Birden mağaradaki meşaleler yanmaya başladı. Her meşale yandığında mağaranın içi parıldıyor, çok acayip bir ses çıkıyordu. Kendi kendine bu meşaleler nasıl yanıyordu? Meşalelere bakarken bir anda mağaranın duvarlarında tasvirlerin olduğu yerden alevler çıkmaya başladı. Yakup'la yan yanaydık. Birbirimize bakıyor, nasıl mümkün olabileceğini düşünüyorduk. Hakan, Selim ve Neslihan da şaşırmışlardı ama bizim kadar korkmuyorlardı. Sonra birden yer sallanmaya başladı. Deprem oluyor gibiydi. Mağaradan taşlar düşmeye başladı. Tam bir kaos ortamıydı. Çiğdem yerinden kıpırdamıyor. Hatta gülüşleri korkunç bir kahkahaya dönüşmüştü. Daha fazla dayanamayıp bunu yapan şeytan olamaz. Bu düpedüz sapkınlık dedim. Bir anda Çiğdem'in fal taşı gibi açılmış gözleri bana döndü. Gözlerinin içi alev alevdi. Bakışlarından öyle korkmuştum ki arkama bakmadan kaçmaya başladım. Mağaradan çıkmaya çalışırken Yakup da bana yetişti. Sonunda yaptı yapacağını. Kendini şeytana sundu dedi. O da neymiş dedim. Yakup bana bakarak ruhunu şeytana sat dedi. Kalbim duracak gibiydi. Hemen oradan kaçmak, eve gitmek lazımdı. Hava kararmıştı. Gelirken baktığım yolları takip ederek hiç durmadan koşuyorduk. Her yer karanlıktı. Ne kadar koşsak da ormandan çıkamıyorduk. Yakup bu taraftan diyor, oraya koşuyorduk ama dakikalarca koşsak da çıkamıyorduk. Ben izleri takip ederek bu taraftan diyordum ama o tarafta çıkmıyordu. En sonunda yorgunluktan bitap düşmüştüm. Bir kayanın üzerine oturdum. Yakup da yanıma gelip oturdu. İkimiz de soluk soluğaydık. Arkamızdan bir çıtırtı geldi. Kafamı çevirip baktığımda Çiğdem alev kırmızısı gözleriyle üzerimize doğru geliyordu. Yakup, kaç Alican, bu Çiğdem değil dedi.
Korkudan nasıl hızlı koştuğumu, nereye koştuğumu bilmiyordum. Karanlıkta bir o yana, bir bu yana koşarken sonunda ormandan çıkabildim. Arkama baktım ama Yakup yoktu. Eve uğramadan doğruca tren garına doğru yol aldım. Koşarken ilk geldiğimiz geniş, düz arazideki kapının oraya geldim. Kapı hala orada duruyordu. Desteksiz. Kapının hizasından iki tarafa doğru kırmızı bir çizgi çekiliydi. Bu gelirken yoktu. Bu ne diye düşünüyor, anlamaya çalışıyordum ama anlayamadım. Kapının yanından geçerken bir anda beni bir şeyin engellediğini fark ettim. Sanki görünmez bir duvar vardı da geçmeme engel oluyordu. Nereyi denediysem geçemiyordum. Allah'ım, kapana kısıldım. Sağa sola bakıp geçmeye çalışıyorum ama olmuyordu. Gözlerimi kapatıp yeri göğü yaradan tek bir Allah'tır. Onun izni olmadan bu sınırı koyamazsın. Mülk sadece O'nundur. Her şeye gücü yeten sadece O'dur dedim. Gözlerimi açtım. Kırmızı çizgiler yok olmuştu. Nedense kapıya doğru hamle yaptım. Kapı açıldı. İçinden geçtim. Oh, Allah'ım sana şükürler olsun dedikten sonra koşarak tren garına gittim. Tren sabaha karşı gelecekti. Nasıl sabaha kadar bekleyecektim? Havada buz gibiydi. Üstümdeki mont olmasa donarak ölecektim. Sürekli olarak hareket ediyor. Geldiğim noktaya bakıyordum. Oradan biri ya da bir şey gelirse kaçacaktım. Beklerken bildiğim bütün dualar okuyordum. Saatler geçiyor ama bir türlü sabah olmuyor. Tren gelmiyordu. Şu sapkınlar gelmeden bir an önce buradan gitmek, kurtulmak istiyordum. Saatler sonra sonunda tren geldi. Kalabalık, İnsanların olduğu bir noktaya geçip oturdum. Az da olsa kendimi güvende hissediyordum. Oradan uzaklaşırken gözlerim kapandı. Uyumaya başladım. Sanırım trenin içindeki sıcaklık uykumu getirmişti. Sürekli olarak Çiğdem'i karşımda görüyordum. Beni kovalıyordu. Tam yakalayacağı esnada gözlerimi açtım. Adana garına girmek üzereydik. Hemen eve gidip eşyalarımı topladım. İçimden evi yakmak geçse de vazgeçtim. Aşağı indiğimde kırtasiye gözüme çarptı. Hemen içeri girip bir Kur'an-ı Kerim alıp geri eve döndüm. Kimsenin göremeyeceği, aklına gelemeyeceği bir noktasına koyup evden çıktım. İlk dolmuşa binip yumurtalığa döndüm. Kafamda okulu bırakmış, gitmeyecektim. Ruh hastası gibi evde dolanıyordum. Annemle babama vize tatil dedim ama geri gitmeyecektim. Artık günler geçti. Aklımdaki sorular beynimi kurcalarken Yakup'a ne oldu acaba diye düşünüyordum. Bir cesaret telefonumu çıkarıp aradım. Çalıyordu ama açan olmadı. Sonra Selim'i aradım. Kapalıydı. Hakan'ı, Neslihan'ı aradım. Numaraları kullanılmamaktadır diyordu. Derken o günün akşamı telefonum çaldı. Arayan Yakup'tu. Kısık bir sesle kendini koru, sana geliyor, hazırlıklı ol dedi.
Ne diyorsun sen? Kim dememe kalmadan telefonu kapattı. Tekrar aradım. Kapalıydı. Gece oldu. Annemle babam benim davranışlarımdan bayağı bir ürkmüşlerdi. Aralarında hocaya mı götürsek bir okusun üflesin belki ferahlar diyorlardı. Ben duyuyordum ama oralı olmuyordum. Yakup'un söyledikleri kulağımda çınlıyordu. Evin dışındaki kamelyaya oturdum. Bahçelere doğru bakıyordum. Ağaçların arasından cübbeli biri geliyordu. Allah'ım, gecenin bir vakti ne bu şimdi? Kalbim hızla çarpıyor, bedenim titriyordu. Kafasında külah benzeri bir şey vardı. Başı öne eğikti. Korkudan olduğum yere mıhlanmış gibi kıpırdamıyordum. Yanıma yaklaşınca başını kaldırdı. O da ne? Çiğdem karşımdaydı ama gözleri göz değil, karanlık bir çukur gibiydi. Sen bana hakaret ettin dedi. O an her şey bitti diyerek gözlerimi kapattım ve Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed onun Resulüdür. Mülk yalnız ona aittir. Her şeye gücü yeten odur dedim. Biraz bekledim. Bana bir şey yapmasını ya da öldürmesini bekliyordum. Bilmiyorum. Gözlerimi korkuyla araladığımda Çiğdem yoktu. Derin bir nefes aldım. Ramazan'da istemeyerek gittiğim camide hocadan öğrendiklerim bir gün hayatımı kurtaracağını nereden bilebilirdim? Çiğdem'i son görüşüm o geceydi. Beni bir daha rahatsız etmedi. Sürekli olarak herkesi aradım ama hiçbirine ulaşamadım. Yanıma birkaç arkadaşımı alıp Adana'ya gittim. Okulda sordum, soruşturdum. Haftalardır görünmediklerini söylediler. Eve gittim. Birkaç defa kapıyı çaldım ama açan olmadı. İyi ki yanımda anahtarı getirmiştim. Çekinerek de olsa evin kapısını açtım. Arkadaşlarla içeri baktık ama girmedik. Her yer vıcık vıcıktı. Sanki sümüklü böcek gezmiş gibiydi. Duvarlarda birkaç kanlı el izi gördük. Onları görür görmez geri kapıyı kapatıp uzaklaştık. Çiğdem sanırım hepsine nefretini kusmuş, kendini kukla gibi kullandırıyordu. Çocuklara ne oldu? Gerçekten hala bilmiyorum. Olayın üzerinden on altı yıl geçmesine rağmen bir gün Çiğdem karşıma çıkacak diye hala korkuyorum.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.